Hepinize yeniden merhaba. İlk defa bir sponsorluk aldık. Adı da Call of Dragons. Bu oyunu online bir şekilde oynuyoruz ve hem mobilden hem bilgisayardan istediğimiz yerden oynayabiliyoruz. Aynı Raid gibi. Bu yüzden gerçekten değerli bir oyun bence. Çünkü mobilde oynaması gerçekten basit bir oyun olacağı benziyor. Oyunun genel olarak yapısı Clash of Clans ve klanlar yapısında karakterinizi değil bir şehrinizi geliştirdiğiniz ama aynı şekilde karakterlerini de geliştirdiğiniz, ordularınızı geliştirdiğiniz gibi bir oyun. Daha detaylı bilgi için içeriye girdiğimiz zaman daha rahat anlatabileceğim sizlere. Burada beni desteklemek için ne yapmanız gerektiklerini anlatmam gerekirse öncelikle şehri 5 level yapmak gerekiyor. Benim webcam'imin üzerinde görebiliyorsunuzdur. Şehri 5 level yapmamız gerekiyor. Bir ittifaka katılmamız gerekiyor ve 11 level olmamız gerekiyor. Bunlar ne kadar sürüyor? Şehri 5 level yapmak 10 ila 20 dakika arasında. Elaya ve yani bir ittifaka katılmak yine 10 ila 20 dakika arasında. Bunlar çok basit görevler. Yani oyuna hiç şans vermeyeceksiniz bile. Burada beni desteklemek için yapabilirsiniz. Oyuna şans verecekseniz 11 level'a ilerleyebilirsiniz. 11 level'a ilerlemenizin size getirisi de yani en azından benim teşekkürüm de şöyle olacak. Atıyorum 15 insan, 20 insan yani 11 level olduğu vakit bunların arasından 4 kişiye, 5 kişiye bir takeover çekilişi yapacağım, haberiniz olsun. En önemli husus var burada çekilişe katılmak için veya bana destek olmak için. Birisi bilgisayardan indiriyor olmanız. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü Android'den vesaire indirince benim kodum orada çıkmıyor maalesef. Bilgisayardan indirmeniz gerekiyor. Bir ikincisi ise ilk defa indirmeniz gerekiyor. Birden fazla katılmak için farklı farklı hesaplar açmayın. Çünkü bu bana zarar verir. Haberiniz olsun. Bir de benim de bir kurduğum ittifak var. İlerleyen aşamalarda onu göreceksiniz. Reway yazarsanız çıkıyor ama yine de ben size göstereceğim onu. Ben yani gelip benimle beraber oynayabilirsiniz. Burada önümüze toplam 3 tane ırk gelecek. Bu 3 ırktan birini seçebiliyoruz. Bahar Diyarlar, Düzen Birliği ve Barbar Kale diye. Ben Bahar Diyarlarını seçtim, yani elfleri. Elfler, büyücüler ve barbarlar diye 3 farklı ırk var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Hangisi güçlü hangisi güçsüz bilmiyorum. Benimle beraber oynamak isterseniz de 344. server olan yani 344. sunucu olan sunucuya gelebilirsiniz. Irkımızı seçtikten sonra bazı sinematiklerle beraber bizi şehrimize atıyor. Şehrimizi istediğimiz gibi yerleştirebiliyoruz. Neyi nereye koymak istiyorsak, kendimiz bulmak istiyorsak o şekilde yerleştirebiliyoruz. Oyunda binalarımızı yapmak için gereken şey hem zaman hem de materyal. Zamanı çok rahat bir şekilde ilerleterek halledebiliyoruz. Oyun söylenenlere göre sezon sezon ilerlenen bir oyun ve arkada gördüğünüz gibi sezon hikayeleri var ve bu hikayelerde gerçekten bayağı sinematikli, diyaloglu hikayeler. Bunlara katılmanızı tavsiye ederim. Sol üstte gördüğünüz görev penceresini açıp istediğiniz gibi buradan isterseniz ana görevlere, isterseniz ise yan görevlere ilerleyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Sizlere tavsiyem yan görevleri de yapmanız ama sadece bana destek olmak için veyahut Takeover'lara katılmak istiyorsanız da 11 level'a ilerleyebilirsiniz. Bu da ana görevlerle beraber oluyor. Sizlere benim nacizane tavsiyem oyunu deneyimlemeniz anlamında yan görevlerle beraber ikisini birlikte götürmeniz. Burada görüyorsunuz bir ekibe saldırıyoruz. Bu bizim ana görevimiz. Ekibe saldırdıktan sonra bunun belli bir zamanlayıcıyla aramızdaki mesafeye göre ilerliyoruz ve ilerledikten sonra da bizlere taş veriyor, hızlandırıcı veriyor. Gerçekten cömert bir oyun bence. Burada da gördüğümüz bina ana binamız. Bu binanın seviyesine göre diğer binaların seviyelerini arttırabiliyoruz. Bizden zaten istediği şey de şehrimizi 11 seviyeye ulaştırmaktır. Burada lejyonlar seçiyoruz. Lejyonlarla beraber saldırıyoruz. Ben şu anda bir lejyonla gidiyorum ama ilerleyen zamanlarda bu 3 oluyor. Belki daha da fazla olabilir. Burada klanımı kurmaya başlıyorum. Klanın kısaltması REW. İsterseniz de Revival dostları yazarak görebilirsiniz burayı. Ben klanı oluşturdum. İsterseniz katılabilirsiniz. Ben sizlere alabilirim. Klana girmeden önce de adınızın başına R ve W yazarsanız da çok rahat olur. Klana girmeniz şu konuda çok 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 önemli. Ben sizlere bunun takeover'ının çekilişini yapmak istediğim zaman klandaki arkadaşların nicklerine bakarak çekilişlerini yapacağım. O yüzden klana girmenizi tavsiye ederim. Burada gördüğünüz iki paket gerçekten biri 1 dolar, diğeri ise 5 dolar. 6 dolara neler alabiliyorsunuz? Alacağınız şeyler de şu oluyor. Birinde karakter veriyor, efsanevi karakter. Diğerinde ise ekstradan bir tane daha işçi çalıştırabiliyorsunuz. Yani işleri iki katına arttırabiliyorsunuz. Yani fiyatları gerçekten uygun gibi görünüyor. Ben en azından Raid'le kıyasladığım zaman bana uygun geliyor. Diğer mobil oyunlardaki fiyatları bilmiyorum. Sadece söylemek istedim. Burada da gördüğünüz üzere oyunda şu anda ne yapacağım ne edeceğim bilmiyorum. Ve sol tarafta bastan görevlere bastığım zaman oyun bana diyor ki buradan günlük 5 tane bundan çekiliş yani açabilirsiniz. Ve buradan da karakterler çıkıyor özellikle. Ve her açtığımız karakterin kendisine özel animasyonu, kendisine özel bir alt hikayesi ve diyaloğu, konuşması var. Yani gerçekten seslendirmesi var. Gerçekten çok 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 önemli. Her karakterin farklı farklı özellikleri var. Atıyorum şu an aldığım karakter bir toplayıcı. Bu galiba herkese geliyor. Çünkü oyunda hani bir tane toplayıcı, bir tane saldıran karakter olmadı. Saldıran karaktere ihtiyacınız var. Bu da onlardan birisi oluyor. Birden fazla toplayıcı, birden fazla saldıran karakter var. Şu an sağ üstte tam olarak göremiyorsunuz ama dediğim gibi ben toplamda 30 ila 50 tane karakter çıkarabileceğim taştan açtım. Sağ altta da gördüğünüz üzere her 10 çekilişte destansı veya efsanevi karakterin garantisini veriyor oyun size ve ben 10 tane açtığım zaman da bana bir tane epic kategorisinde karakter çıkıyor ve bu karakter de gelirken fark ettiyseniz bir animasyonla geliyor. Alvin geldi bana. PvP'de kullanılan büyük karakteriymiş ve kontrolcüymüş. Bunların kendilerine özel skill'leri, yetenekleri var. Ama yani size şöyle söyleyeyim. Her onlu da illaki bir tane karakter çıkartıyorsunuz. Gerçekten bu da sizin için güzel bir şey oluyor ve çok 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 açılıyor.
Daha fazla sizlere oyunu anlatmak istemiyorum. Sizin de oyun deneyiminizi birazcık hiç etmek gibi oluyor. Oyunun başları benim için böyleydi. Burası ilk 6 level'a kadar olan bölüm. Ben şu anda galiba 10. aşamaya getirdim şehrimi. Ben birazcık yavaş oynuyorum ki yayında da oynayabileyim, sizlere gösterebileyim. Özümseyerek oynuyorum. Sizler isterseniz hızlı oynarsınız, isterseniz yavaş oynarsınız. Orası önemli değil. Çekilişe katılmak için özellikle klana gelip adınızla Discord adınızı aynı yapmanız gerçekten çok önemli. Oyunu da aşağıdaki açıklama linklerinden indirirseniz bana destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.